Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın birinci bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Continue diyorum. Hiç ya uğraşmayacağım. Ve herkesin bildiği o klasik giriş. Arkadaşlar eskileri yad ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir oyun. Şey var mıydı? Yok. Buraya kafadan girmiyorduk diye hatırlıyorum. Buradan giriyormuşuz. <laughs> Aynen. Buradan eğiliyorduk. Buradan çıkıyorduk arkadaşlar bak. Ya en başları hatırlıyorum. Sonralarını hatırlamıyorum sadece. Onun sikerim. Ne evladı? Aha. Şey vardı galiba. Dur bakayım. Tamam mı? Allah. Allah. Burayı hatırlıyorum arkadaşlar. Burayı hatırlıyorum. Ayaman abimden dolayı hatırlıyorum. Küçükken oynayamıyorduk bunları. İzleyerek tatmin oluyorduk. Güzeldi vallahi. E o E. Allah, burayı hatırlayan hatırlar arkadaşlar. <laughs> Burayı hatırlayan hatırlar. Söylememe gerek yok bence. Amına koyayım. Sırf bak bildiğim için korkmadım. Yoksa altıma sıçardım burada. Ne yapıyorsun lan? Zınk diye öyle. <laughs> Bir tane koyuyorum böyle gelip. Peki şuradan ama. Şarkıyı kapatın ya. Ha. Biz de konuşuyordu değil mi? Aha, Atatürk.
Yapamıyoruz mu ya?
Atatürk mü şu? Atatürk mü?
He, Atatürk. Neresi Atatürk bunun?
<laughs>
Oğlum mal mısın?
Arkadaşlar ben buraya da hatırlıyorum. Aha. Domuz. Anam domuz. Oç. Ya yavşak görüyor musun?
Anan domuz yani.
And who are you then?
Ve sen kimsin? Ben kimim kardeşim? Ben de bilmiyorum.
I see.
Kamerama bakıyor.
Merciful one, you have sent me an apostle.
Görüyorum.
Guard your life, son. You have a calling.
Aa bak şunu da hatırlıyorum ben. O E'yi de hatırlıyorum. Açılıyor mu? Açılmıyor. Aa ben böyle Hadi ben böyle oyunlar oynamam da yani. Şeyde video çekerken oynanır. Var mı? Yok. Allah! Kapı için bir key kartı ihtiyacın var. Her yerde telefon şeyi. Belge. Alalım şunları da işimize yarar. Bir şey var mı? Kurt tukur takır tukur. Değil mi? Yok kanka. Bana zırt dediği yere geldi. Merhaba. Merhaba. Elemanlar var değil mi? Olmayan televizyonu izliyorum mal. Korkmuş tipe bak şuna. Key kartı bulduk. Haydi bakalım. Gel aynak. Şimdi ben bir şey demiyorum. Sadece izleyin arkadaşlar. Sadece izleyin. İşte senin gibi bir amın çocuğu olamaz. Ya yürü git lan. Ne korosu çocuk. Dede. Ne yapıyorsun? Kahve de iç oradaki kahveyi. Oradaki kahvede bir şey vardır da. Bak, kamerayı kırıyor değil mi? Ananı sikim şalteri indirdi. Jeneratör tekrar aç diyor. Arkadaşlar şimdi galiba buraya giriyorduk ya. Kilitli bir yere saklan. Kavga etmeyi deneme. E bir zahmet şundan dener miyim sence? Aman aman.
Burada mıydın? Nere değil miydin? De okuyabilsem. Artık ki ne bu nereden üremiş amına koyayım? Ha doğru, buradaydı ya bu. Gaz pompası ana çalıştırıcı gibi bir şey. Ben onu nereden bulacağım ve Aa dur, pilim var mı? Bu mu? Bastım birine. Buraya gelecek yüksek. Sikiyim. Ananı sikeyim. Geldiğim yere neye gidiyor? Arkadaşlar bence burada noktalayalım. Diğer jeneratörü de diğer bölümde açarız diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz.